Sen gözlerini kapattığında bedenin sessizliğe gömülür. Ama işin tuhaf yanı en sessiz anlarda bile zihnin fısıltıları sürer. Derin bir uykudayken, dış dünya sessizliğe bürünürken bile içeride bir şeyler kıpır kıpırdır. Peki bu kıpırtı nedir? Bedenin derin bir gevşeme halindeyken seninle birlikte uyumayan o şey. Bilinç. İşte bu, her gece seninle birlikte başka yerlere giden yolcudur. Gündüzleri sakince bastığın o ayaklar gece yerinden bile kıpırdamaz ama bir şey yürümeye devam eder. Gözlerin kapalıdır ama bir şey hala görür. İşte orada başlar gerçek hikaye. Sen uyurken ruhun nereye gider? Çocukken bunu fark etmemiş olabilirsin ama bazı geceler rüyalar garip bir şekilde gerçekten daha gerçek hissettirir. Sanki orada, başka bir dünyada, başka bir sen varsındır. Uyandığında tam hatırlayamazsın ama kalan his derinlerde bir yerde hala titreşir. Bu deneyim insanoğlunun binlerce yıldır peşinden koştuğu bir sır. Uyku sırasında bedenin içinde kalan ruh mu yoksa ayrılıp başka yerlere mi gider? Antik çağlardan beri birçok kültür rüyaların bir kapı olduğuna inandı. Eski Mısırlılar rüyaları tanrıların gönderdiği mesajlar olarak görürdü. Yunan filozofları uykunun ruhu daha yüksek gerçekliklere taşıdığına inanırdı. Bugün bilim bize uykunun fiziksel, zihinsel ve duygusal sağlığımız için ne kadar önemli olduğunu söylüyor. Ama hala çözülemeyen o kısım var. Bilinç tam olarak nereye gidiyor? Çünkü bazı insanlar rüyalarında hiç bilmedikleri yerleri tarif ediyorlar. Hiç tanışmadıkları insanların yüzlerini görüyor. Sonra gerçek hayatta o kişileri farkında bile olmadan tanıyorlar. Bazıları ise uykudayken kendi bedenlerini yukarıdan izlediklerini söylüyor. Şimdi sor kendine, bu kadar farklı insan, bu kadar benzer deneyimi sadece bir rastlantı sonucu mu yaşıyor olabilir? Bilim bu sorular karşısında hala temkinli. Uyku evrelerini, R E M döngüsünü, beyin dalgalarını açıklayabiliyor ama bir şey eksik kalıyor. O hissin kendisi. Çünkü rüyada yaşadığın bir duygu, bir görüntü ya da bir mesaj bazen uyanıkken hissettiklerinden çok daha derin olabiliyor. Bu da insanı şu soruya götürüyor. Acaba rüyalar sadece bir içsel senaryo mu, yoksa başka boyutlara açılan birer geçit mi? Astral seyahat adı verilen beden dışı deneyimler bu sorunun merkezinde yer alıyor. Bu deneyimi yaşayan kişiler fiziksel bedenleri yatakta dinlenirken bilinçlerinin başka yerleri gezdiğini, başka varlıklarla karşılaştığını, bazen evrenin sonsuzluğunda süzüldüğünü anlatıyorlar. Bunlar bilim kurgu gibi gelebilir ama binlerce kişi tarafından benzer şekilde rapor ediliyor. Peki neden biz bu deneyimleri hatırlamıyoruz? Ya da neden sadece bazı insanlar yaşıyor? Cevap farkındalıkta gizli. Çünkü çoğu insan bilinçlerini sadece fiziksel bedenle sınırlı sanıyor. Küçük yaşlardan itibaren bizlere öğretilen gerçeklik algısı çok katı. Gözle görmediğimiz, elle tutamadığımız şeyleri yok sayıyoruz. Oysa gerçeklik bizim algımızdan çok daha fazlası olabilir. Uyumadan önce nasıl hissettiğin, zihinsel durumun, bilinç düzeyin, Bunların hepsi gece boyunca bilincinin nereye gideceğini belirleyebilir. Diyelim ki uyumadan önce endişeliydin. Belki de o gece seni sıkışık, belirsiz ve bulanık bir rüya bekliyor olacak. Ama saf bir niyetle, açık bir zihinle uyursan, belki de hiç fark etmediğin kapılar sana açılacak. Bilinç sadece pasif bir izleyici değildir. Onun bir yönü vardır. Bir yönelimi, bir niyeti. Eğer bilince bir yön verirsen seni şaşırtacak kadar net cevaplar alabilirsin. Mesela uykudan hemen önce bir cümle kur. Bu gece rüyalarımı hatırlamak istiyorum. Bu kadar basit bir niyet bile zihnin kapılarını başka frekanslara açabilir. Çünkü tam uykuya dalmadan önce geçen birkaç dakika zihnin en hassas olduğu andır. Bilinçaltı o anda açıktır, kayıt halindedir. Tarihte pek çok büyük düşünür bu anları kullanarak içgörüler elde etmiştir. Edison, Tesla, Salvador Dali. Hepsi bu eşiğin farkındaydı. Sen de kendi yaşamında bu geçidi kullanabilirsin. Uyumadan önce açık ve net bir telkin ver. Yarın sabah dinlenmiş ve yenilenmiş uyanacağım. Veya daha derin bir istek, bu gece yaşam amacımla ilgili bir mesaj almak istiyorum. Eğer bu cümleleri kalpten söylersen bilinçaltın seninle işbirliği yapar. Çünkü o kelimelerden çok titreşimi duyar. Söylediklerin değil, hissettirdiklerin onu yönlendirir. İşte bu yüzden niyet çok güçlüdür. Niyetin yön verdiği bir bilinç, rüyada sadece izlemekle kalmaz, keşfeder. Ve bazen bu keşifler uyanık hayatta çözemediğin sorunlara cevaplar sunar. Çünkü rüyalar sadece birer hikaye değil. Onlar bilinç dışının sesi, ruhunun dili, evrensel zihnin sana fısıltılarıdır. Bazen bir rüyada yürürken daha önce hiç bulunmadığın bir yerde olduğunu fark edersin ama her şeyi tanıyor gibi hissedersin. Bu dejavu duygusunun kaynağı da bu olabilir. Bilincin o mekanı daha önce başka bir düzlemde ziyaret etmiş olabilir. Ya da bir rüyada bir cümle duyarsın. Öylesine net, öylesine anlamlıdır ki uyanınca hala kulağında çınlar. İşte bu sana gelen bir mesaj olabilir. Belki kendi yüksek benliğinden, belki de başka bir kaynaktan. Rüyalar üzerine çalışan bilim insanları rüyaların çoğunun günlük hayatın bir yansıması olduğunu söyler. Ama bazı rüyalar bu kalıbın dışına taşar. Öyle canlıdır, öyle net detaylarla doludur ki sadece beyin uydurması demek zorlaşır. Hele ki bu rüyalar bazen gerçekleşiyorsa, bazen hiç bilmediğin yerleri görüyorsan, o zaman rüyaların ötesinde bir şeyden söz ediyor olabiliriz. Bazen bir rüyadan uyanırsın ama hala içindesindir. Gözlerin açılmış olsa da zihninin bir kısmı orada, o başka yerde kalmış gibidir. Sanki rüyadan değil, bir yerden dönmüşsün gibi.
İşte bu his, astral düzlem adı verilen o görünmeyen evrenin ilk izidir. Fiziksel beden uykudayken bilinç bir yolculuğa çıkabilir ve bu yolculuk sadece bir rüya değil, farklı bir gerçekliğin teması olabilir. Astral düzlem birçok spiritüel gelenekte ayrı bir boyut olarak tanımlanır. Orada düşünceler şekil alır, duygular madde gibi yoğunlaşır. Gerçeklik sabit değildir. Sen nasıl titreşiyorsan etraf da ona göre şekillenir. Işık dolu bir ortamda huzur bulursun, karanlık bir frekansta ise korkuların suretini görürsün. Orası senin iç dünyanı dışa vuran bir aynadır. Bu yüzden orada karşılaştığın her şey aslında sensindir. Senin bir yansımandır. Ama o kadar net, o kadar çarpıcı bir biçimde gelir ki gerçeklik algın çözülmeye başlar. Bazı insanlar bu düzleme farkında olmadan girer. Bir rüya sandıkları o anlarda aslında bilinçleri bedenin dışındadır. Geri döndüklerinde gördüklerini anlatırlar. Işık varlıkları, uçsuz bucaksız şehirler, tanımadıkları ama tanıdık gelen yüzler. Bazıları ise karanlık koridorlarda yürüdüklerini, varlıkların bakışlarını üzerlerinde hissettiklerini söyler. Ama hepsinin ortak noktası şudur. Orası fiziksel dünyadan farklıdır. Zaman bükülür, mekan çözülür ve en önemlisi senin niyetin neyse orada karşına o çıkar. Çünkü astral düzlem sadece bir yer değil, bir hal, bir titreşimdir. Senin içindeki frekansla rezonansa girer. Bu yüzden uyumadan önce nasıl hissettiğin çok önemlidir. İçin öfke doluysa, kaygılıysan, bastırılmış korkular taşıyorsan, gideceğin yerlerde o titreşimleri barındırır. Ama huzurluysan, açık bir kalple niyet ettiysen, işte o zaman rehberler ortaya çıkar. Işıkla dolu alanlar açılır ve ruhun öğrenmeye başlar. Bazı insanlar bu düzlemdeki yolculukları sırasında ruhsal öğretmenlerle karşılaştıklarını anlatır. Soru sorarlar, cevap alırlar. Hatta uyanınca o cevapları yazarlar ve sonra araştırdıklarında bu bilgilerin kadim öğretilerde geçtiğini keşfederler. Bu nasıl olabilir? Belki de zihin yalnızca bir alıcıdır. Radyo gibi ayarlandığında belirli frekansları yakalayabilir ve astral düzlem bu frekansların yankılandığı bir alan olabilir. Kimi zaman aynı gece içinde iki kişi benzer rüyalar gördüklerini söyler. Hatta birbiriyle aynı ortamda buluştuklarını, konuşmadıkları şeyleri rüyada paylaştıklarını, sabah uyanınca detayları anlatırlar ve örtüştüğünü fark ederler. Bu mümkün mü? Belki de bilinçler uykuda birbirine bağlanabilir. Fiziksel bedenin sınırlayıcı yapısı çözülünce ortak bir alan açığa çıkabilir. Jung'un bahsettiği kolektif bilinç dışına erişebiliriz belki de. Ortak sembollerin, arketiplerin ve hikayelerin aktığı o görünmez nehre. Bu yüzden aynı imgeler dünyanın farklı yerlerinde rüyalara girer. Aynı semboller, aynı hisler. Çünkü zihin sadece bireysel bir şey değildir. Bilinç, bir ağ gibi.
Bütün bilinçlerin bağlı olduğu bir merkez gibi ve biz rüyada o merkeze temas ederiz. Paralel gerçeklikler kavramı da burada devreye girer. Belki rüyalar sadece zihnin üretimi değildir. Belki onlar aynı anda var olan ama farklı yollarla akan yaşam çizgilerinin küçük yansımalarıdır. Her seçim, her duygu başka bir olasılığı doğurur ve rüya bazen bu olasılıklar arasında bir pencere olabilir. Gözlerinin önüne bir başka hayat açılır. Orada başka kararlar vermişsindir. Başka bir yolda yürüyorsundur. Ama sen yine sensindir. Rüyalarda zaman tuhaftır. Bazen bir saniyeye yıllar sığar. Bazen bir olay olur. Ama ardındaki duygular günlerce etkisini bırakır. Çünkü rüyada zaman çizgisi doğrusal değildir. Geçmiş, şimdi ve gelecek bir arada olabilir. Bu da demektir ki rüyada gördüğün bir şey aslında gelecekte yaşanacak bir olayın iz düşümü olabilir. Bunu yaşayan pek çok insan vardır. Henüz olmamış bir şeyin rüyada görünmesi ve sonra o olayın gerçekleşmesi. Lincoln ölümünü rüyasında gördü. Titanic faciası, on bir Eylül saldırıları, bunlardan önce benzer olayları rüyada gören insanlar oldu. Bunlar sadece tesadüf mü yoksa bilinç geleceği hissetmenin bir yolunu mu buluyor? Kuantum fizikçileri zamanın sandığımız kadar sabit olmadığını söylüyor. Bilgi atom altı düzeyde gelecekten geçmişe gidebilir. Bu doğruysa bilinç de zamanın dışına taşabiliyor olabilir. Rüyada geleceğin bir kesitine dokunmak mümkün olabilir. Ama bu sadece zaman yolculuğu değil, aynı zamanda içsel bir farkındalık yolculuğu. Çünkü ruh sadece bilgi toplamaz. O aynı zamanda dönüşür. Rüyada aldığın mesaj uyanınca hayatını değiştirebilir. Bir karar alırsın, bir anlayışa ulaşırsın ve bu hayatında yepyeni bir kapı açar. İşte o yüzden rüyaları hafife alma. Onlar seninle konuşan başka bir benliktir. Bazen sana unuttuğun bir duyguyu hatırlatır. Bazen bastırdığın bir yarayı yüzeye çıkarır. Ama hep seni sen yapan parçaları bir araya getirir. Bazı geceler olur, uyandığında gerçeklik bile bulanık gelir. Sanki hala iki dünya arasında bir yerde takılıp kalmışsındır. Gözlerin açık ama ruhun hala orada, başka bir düzlemde gezinmektedir. İşte o zaman anlarsın. Gördüğün şey sadece bir rüya değilmiş. Sanki bir yere gittin ve biriyle karşılaştın. O kişi konuşmasa da yüzünde bir anlam, bakışında bir bilgelik vardır. Tanımıyorsundur belki ama tanıdık gelir. İçinde bir huzur, bir yankı. Ruhsal rehberlerle yapılan karşılaşmalar çoğu zaman böyle başlar. Rüyada değil, bir tür geri çağrılışta gibi. Bu karşılaşmalar bazen çok sessizdir. Kelimeler yerine hisler akar. Sorularına cevapları cümleler değil, varoluş düzeyinde bir anlayışla alırsın. O anın içinde her şey netleşir ama uyanınca bulanır. Çünkü zihnin bu kadar saf bir bilgiyi işlemeye alışkın değildir. Ama his kalır, içinde taşırsın.
Günlerce, haftalarca sana yön gösterir. Bu rehberler kimdir, nereden gelirler? Bazıları der ki, yüksek benliğimizin bir yansımasıdır. Kimileri onları geçmiş yaşamlarımızdan öğretmenler olarak tanımlar. Ezoterik gelenekler bu varlıkların astral düzlemde görevli ruhsal rehberler olduğunu söyler. Onlar bizim yolculuğumuzun haritasını bilen ama bize müdahale etmeyen kılavuzlardır. Yalnızca biz hazır olduğumuzda ortaya çıkarlar ve hiçbir şey dikte etmezler. Sadece hatırlatırlar. Hatırlaman gerekeni, rüya sırasında bu tür bir varlıkla karşılaştığında zaman farklı akar. Bazen onunla konuştuğunu hatırlarsın, bazen bir kitap uzattığını ya da bir kapıdan geçmeni işaret ettiğini. Sembollerle çalışırlar. Çünkü ruhsal iletişim kelimelerin ötesindedir. Bir el hareketi, bir ışık, bir manzara hepsi bir mesaj taşır ve sen mesajı almakla yükümlüsündür. Çünkü bu karşılaşmalar rastlantı değildir. Bazı geceler çok daha özel bir şey olur. Rüyanda kaybettiğin birini görürsün ve o görüşme sadece bir hayal değilmiş gibi gelir. Sana bir şey söyler, belki sarılır, belki sadece gülümser ama uyanınca gözyaşların akar. Çünkü bilirsin, o gerçekti. O kişi oradaydı, sana dokundu. Ve bu, bilinç düzeyinde değil, ruh düzeyinde yaşanmıştır. Bilimin açıklayamadığı ama kalbinin bildiği türden bir gerçekliktir bu. Peki bu ziyaretler nasıl mümkün olabilir? Belki de ölüm, bir son değil, başka bir boyuta geçiştir ve uyku o boyutla temas kurduğumuz geçici bir eşiktir. Sen uyurken bilinç fiziksel sınırlardan kurtulur ve eğer titreşimin yeterince safsa o alanlara ulaşabilirsin. Rüyada kaybettiğin biriyle konuşmak aslında o bilinçle yeniden rezonansa girmektir. Ve bunu yaşayan birçok insan aldığı mesajların günlük hayattaki problemlerine rehber olduğunu söyler. Çünkü sevgi iki dünya arasında da köprü kurar. Ama bu sadece bireysel değildir. Zihin kolektif bir ağın parçasıdır. Jung'un kolektif bilinç dışı dediği şey, hepimizin bağlı olduğu büyük bilgi alanıdır. Rüyada gördüğün bir sembol başkasının rüyasında da yer alabilir. Çünkü ortak bir dil konuşuruz uykuda. Semboller, arketipler, evrensel imgeler. Bu alan bazen o kadar güçlüdür ki aynı gece içinde iki kişi aynı rüyayı görebilir. Hatta uyanınca detayları paylaşır, karşılaştırır ve birebir örtüştüğünü fark eder. Bu artık sadece bireysel bir deneyim değil, evrensel bir temasa dönüşmüştür. Ezoterik okullar bu durumu astral öğrenme olarak tanımlar. Uykuda bilinç astral okullara gider. Bilgelik hanelerine, orada dersler alır, öğretmenlerle konuşur, ruhsal evrim hakkında bilgi edinir ve sabah uyandığında daha önce hiç duymadığı ama bir şekilde içinde doğru gelen kavramları taşır. Bazen bir kelime, bazen bir sembol, bazen bir cümle. O kadar net gelir ki araştırdığında kadim metinlerde birebir aynısını bulursun. Bu bilgi nereden gelir?
İşte burada bilinç, zaman ve mekan kavramlarının ötesine geçer. O bilgiyi sen edinmedin, sen zaten onunla bir yerlerde temas halindeydin. Ve uykuda fiziksel dünya sessizliğe büründüğünde o temas tekrar aktif oldu. Bu deneyimler herkesin başına gelir mi? Evet. Ama herkes hatırlayamaz. Çünkü hatırlamak da bir beceridir. Ve bu beceri niyetle gelişir. Bir niyet belirle. Basit ama içten bir cümle. Bu gece ruhsal rehberimle buluşmak istiyorum. Bunu söyle ve bırak. Zorlama, bekleme. Sadece bırak. Çünkü çağrı yapıldığında cevap gelir. Ama cevabın ne zaman ve nasıl geleceğini sen belirleyemezsin. Ruh zamanı bilir. Sen sadece açık ol. Bazı insanlar rüyada bir el yazması kitap gördüğünü anlatır. Kitabın sayfaları çevrildikçe ışık saçtığını, içindeki yazıların tanıdık ama okunmaz olduğunu. Ama yine de her sayfa bir bilgi aktarır gibi gelir. Bu, ruhsal bilginin sembolik bir formudur. Bazen sana doğrudan anlatılmaz ama içinde bir şey değişir. O sabah daha sakin, daha bilge uyanırsın. Çünkü bir şey çözülmüştür. Anlatılamayan ama hissedilen bir şey. Ve bazen karanlıkla karşılaşırsın. Çünkü rehberler sadece ışıkta gelmez. Bazı rehberler gölgede saklıdır. Seni korkutan bir figür, yüzleşemediğin bir duygu. Bu da bir öğretmendir. Karanlık öğretmen. Gölgeni ayna tutar, rüyada ondan kaçarsın. Ama dönüp baktığında o varlık değişir, yumuşar, dağılır ve geriye sadece sen kalırsın. Daha bütün, daha cesur bir sen. Gölge çalışması rüya aracılığıyla yapılır. Çünkü bilinç gündüz bastırdığını gece serbest bırakır. Rüya, bastırılmış her duygunun tiyatro sahnesidir. Ve sen hem oyuncu hem seyircisin. Eğer izlersen anlarsın, eğer anlarsan dönüştürürsün. Bu yüzden aynı kabus tekrar eder. Aynı hikaye farklı sahnelerle karşına çıkar. Çünkü ruhun sana bir şey göstermeye çalışıyordur. Bak, bu senin parçan, korkma, anla. Ve bazen bu gölgeler sadece seninle ilgili değildir. Atalarından gelen duygular, kolektif travmalar, ruhsal soyundan aktarılan izler, rüyada karşına çıkarlar, senden görülmeyi beklerler. Bu yüzden bazı kabuslar çok derindir, korkutucudur ama aynı zamanda öğreticidir. Onlar sadece bir uyarı değil, bir çağrıdır. Kendine dön, içine bak, dönüştür. Gecenin en sessiz anında bir cümle fısılda kendine. Bu gece gördüğüm her şeyin anlamını sabah hatırlamak istiyorum. Bu kadar. Ne daha fazla ne daha az. Çünkü bilinç karmaşayı sevmez. O sade olanı duyar. Ve bu sade telkin gece boyunca bilinçaltına bir pusula çizer. Rüyaların daha net olur, semboller daha belirgin, mesajlar daha yakındır. Çünkü sen artık izleyici değil, yolcusun. Bilerek yürüyen, niyeti olan bir gezgin.
Birçok insan uyanır uyanmaz rüyasını unutur. Sanki bir perde çekilmiştir. Oysa o ilk saniyeler, her şeyin hala orada olduğu, zihinde dalgalandığı en kıymetli zamanlardır. O yüzden sabahları alarmı ertelemeden önce bir şey yap, kımıldama, gözlerini kapalı tut ve sadece izle. Az önce nerelerdeydin? Kimler vardı? Hangi hisler kaldı sende? Belki sahneler yok oldu ama duygu kaldı. İşte o duygu rüyanın özü olabilir. Yanında bir defter bulundur. Rüya günlüğü denilen şey sadece yazmak değil, hafızanı eğitmektir. Bilinçaltına şu mesajı verirsin: Senin anlattıkların önemli, ben seni dinliyorum. Ve zamanla bu alışkanlık dönüşür. Rüyalar netleşir, senkronizasyonlar artar. Bir gün gelir, yazdıkların sana geçmişten gelen bir şifre gibi görünür ve çözmeye başlarsın kendini. Bilinç her zaman konuşur ama biz çoğu zaman onun dilini unutmuşuzdur. Rüya günlükleri bu dili yeniden öğrenmenin anahtarıdır. Yazarken fark etmediğin detaylar günler sonra anlam kazanır. Tekrarlayan imgeler, belirli mekanlar, sürekli gelen kişiler hepsi bir desendir ve sen kendi ruhunun desenini görmeye başlarsın. Dış dünyada değil, içeride. Bazı insanlar rüyada sürekli aynı binayı, aynı koridoru, aynı manzarayı görür. Bunlar astral dünyadaki kişisel bölgelerdir. Bir tür içsel haritadır. Ve her harita bir hafızadır. Belki bir çocukluk anısı, belki atalarından kalma bir iz, belki ruhunun aradığı bir cevap. Bu yüzden o yer sana tekrar tekrar gelir. Anlatmak istediği bitmemiştir. Peki bu bilgeliği nasıl daha derinden hissedebilirsin? Cevap, ritüeller. Uyku bir kapıdır. Ama o kapının eşiğine nasıl yaklaştığın her şeyi değiştirir. Uyumadan önce ekranlardan uzak durmak, zihni berraklaştırmak, hatta kısa bir meditasyon yapmak. Bunların hepsi sana hazırım dedirten sinyallerdir. Tütsü yakmak, lavanta yağı kullanmak, loş ışıkta birkaç derin nefes almak. Hepsi bilinç için bir çağrıdır. Yolculuk başlıyor. Enerji koruma teknikleri rüya yolculuğunun güvenliğini artırır. Çünkü astral düzlem senin frekansını yansıtır. Eğer korku içinde uyursan orada da benzer titreşimleri çekersin. Ama şefkatle, açıklıkla, bilerek yaklaşırsan bambaşka sahneler açılır. Bedenini ışıkla çevrelediğini hayal et. Altın bir zırh gibi, yumuşak ama güçlü. Bu senin sınırındır ve sınırlarını bilen ruh daha özgür dolaşır. Yatmadan önce kendine bazı olumlamalar fısılda. Sessizce, kalpten. Ben güvendeyim. Rüyalarım bana hizmet eder. Bu gece dönüşüme açığım. Bu cümleler bilinçaltını yeniden kodlar. Çünkü zihnin neyle uyuyorsa geceyi onunla örer. Uykuya nasıl girdiğin, astral düzleme nasıl gideceğini belirler.
Bu yüzden düşüncelerin gece boyunca yankılanır. Sabahları ise bu yolculuğu tamamlamanın bir yolu vardır. Bedenle yeniden bağ kurmak. Çünkü ruhsal deneyim fiziksel denge ister. Uyanır uyanmaz birkaç derin nefes al. Belki kısa bir esneme, belki toprağa basmak, belki bir bardak su içmek. Bunlar sadece alışkanlık değil, ruhun bedene geri döndüm deme biçimidir. Bazı sabahlar enerjin dağılmış olur. Çünkü gece boyunca çok fazla şey görmüş, hissetmiş, anlamışsındır. Bu normaldir. Tıpkı uzun bir yolculuktan sonra eve dönmek gibidir. O yüzden sabah ritüelleri seni merkezler ve gördüklerini, hissettiklerini bütünleştirmeni sağlar. Aksi halde o bilgiler dağılır, hissin bozulur. Ve unutma, her rüya kişisel değildir. Bazen kolektif bir bilgiye temas edersin. Bazen başkasının acısını görürsün. Bazen bir mesaj sana gelir ama onu başkasına aktarman gerekir. İşte bu yüzden rüyalar sadece bizimle ilgili değildir. Onlar evrensel zekanın parçalarıdır ve sen o akışta bir aracı olabilirsin. Ama bunun için öncelikle kendinle temas kurman gerekir. Bilinçli farkındalık dediğimiz şey işte bu noktada başlar. Gündüzleri nasıl yaşıyorsan, geceleri de onu görürsün. Gündüz kaygılıysan, gece rüyaların dağınık olur. Gündüz farkındaysan, gece rüyaların anlam taşır. Bu yüzden yaşam sadece uyanıkken değil, uyurken de şekillenir. Gündüz ve gece bir bütünün iki nefesidir. Senin bütünlüğün. Ve şunu hatırla. Sen sadece gören değilsin. Aynı zamanda çağrılan, davet edilen, eğitilen bir varlıksın. Her rüya sana aittir ama aynı zamanda senden büyüktür. Onlara değer ver, dinle, kaydet. Çünkü bir gün rüyanda gördüğün bir sembol uyanık hayatında bir kapı açabilir ve o kapı yalnızca içeriden açılır. Bazen uykudan uyanırsın ama bedenin hala seni dinlemez. Gözlerin açık ama hareket edemezsin. Göğsünde bir baskı, odanın köşesinde bir gölge. Nefesin hızlanır ama çığlık atamazsın. Uyku felci. Birçok insan için korkunç bir deneyim. Ama belki de bir kapıdır. Gerçeklik algının çatladığı, sınırların çözüldüğü bir an. Ve işte o anda astral bedenin dönüş yolundadır. Sen uyanmışsındır ama bedenin henüz ruhunu karşılamamıştır. Bilim bu durumu kas sisteminin geçici kilitlenmesi olarak açıklar. Rüya sırasında bedenin kendini hareket ettirmemesi doğaldır. Ama ruh uyanınca ve beden henüz onu takip etmemişse ortaya bu eşik hali çıkar. Ancak bazı spiritüel gelenekler bu anı farklı yorumlar. Derler ki bilinç hala başka bir boyuttan dönüş yolundadır ve eğer o boyutta bir iz, bir bağlantı kaldıysa onu yanında getirebilirsin.
Uyku felci yaşayanlar sıkça aynı şeyden bahseder. Odanın içinde bir varlık, karşında değil, köşede, yaklaşmaz ama hissedilir, bakmaz ama izlenirsin. Bu sadece bir halüsinasyon mudur? Yoksa sen bir temas anına mı şahit oluyorsundur? Belki de bu karanlık figür senin bastırdığın bir korkunun şekil almış halidir. Belki bir gölgedir ama belki de başka bir bilinçtir. Cevabı yalnızca senin titreşimin belirler. Çünkü rüya dünyasında her şey seninle rezonans içindedir. Ne taşıyorsan o görünür. Ne bastırdıysan o şekil alır. Ama bazı deneyimler vardır ki bireysel gölgeleri aşar. Başka bilinçlerle, başka formlarla karşılaşmalar, bunlar rüya değildir. Bunlar başka bir temas olabilir. Rüyada olmayan ama yine de orada olan varlıklar. Onları dostane de hissedebilirsin, nötr de, tehditkar da. Peki ya bu figürler gerçekten dışsal varlıklarsa? Spiritüel gelenekler astral düzlemde pek çok farklı formun bulunduğunu söyler. Bazıları ışık varlıklarıdır, bazıları bilgi taşır, bazıları sadece izler ve bazıları beslenir. Korkudan, kaostan, çözümsüzlükten ama yalnızca davet edildiğinde. Korku bir kapıdır, endişe bir çağrıdır. O yüzden en önemli savunma sakinliktir. Korkmadığında güç seninle kalır. Korktuğunda güç senden gider. Rüyada karşılaşılan bu figürler bazen tamamen kişiseldir. Zihnin bastırılmış bir yönüdür. Ama bazen arketipseldir. İnsanlık tarihinin ortak gölgeleridir. Ve bazen hiçbir kategoriye uymaz. Onlar sadece oradadır. Ve biz onları anlamlandıramayız. İşte o zaman korunma teknikleri devreye girer. Enerji zırhı oluştur. Uyumadan önce bedeninin çevresini ışıkla sar. Altın bir kubbe, mor bir ışık çemberi, sana ne huzur veriyorsa o olsun. Bu sadece bir hayal değil. Bilinç için bir kodlama. Bilinçaltına verdiğin bir komut, ben bu gece güvenli bir alanda kalacağım. Ve bu komut rüyanı biçimlendirir. Uyku öncesinde ekranlardan, tartışmalardan, ağır içeriklerden uzak dur. Zihnin neyle besleniyorsa rüyan okulacaktır. Çünkü bilinç gece boyunca gündüzü yeniden işler. Ve sen neyle doluysan o rüyanda parlar. Kimi zaman olumlu olarak, kimi zaman gölge olarak. Bu yüzden uyku bir son değil, bir dönüşümdür ve hazırlık ister. Bazı insanlar geceleri çok yoğun deneyimler yaşar. Sabaha karşı bitap düşmüş şekilde uyanırlar. Sanki başka bir yaşamda bulunmuş, başka bir savaş vermiş gibidirler. Bu, astral bedenin çok fazla enerji harcadığı anlamına gelebilir. Özellikle bilinçli farkındalıkla dolu rüyalar, lucid deneyimler ya da varlık karşılaşmaları sonrası bu olur. O yüzden sabahları fiziksel bedenle yeniden buluşmak önemlidir. Dengeleme ritüelleri uygulamalısın. Yere bas, su iç, nefes egzersizi yap. Hatta mümkünse sabahları doğaya çık. Çünkü doğa titreşimi dengeler. Rüyada yüklediğin her şeyi boşaltmak için toprağa ihtiyacın vardır.
Yoksa zihnin karışır, bedenin ağırlaşır ve en önemlisi ruhun fazlasıyla açılır. Her zaman değil ama bazen bu açıklık seni savunmasız bırakabilir. O yüzden her yolculuk gibi rüyada bir kapanış ister. Spiritüel dünyada çok az konuşulan ama önemli bir konu da enerjik izdir. Çok yoğun bir rüya gördüğünde etkisi günlerce sürebilir. Sebepsiz yere yorgun, huzursuz ya da fazla duyarlı hissedebilirsin. Bu, o rüyanın senin alanında bıraktığı bir iz olabilir. Onu temizlemek için suyla arın, tuz banyosu yap, adaçayıyla bedenini tütsüle veya sadece sessizce oturup şöyle de: bu gece aldığım her bilgiye teşekkür ediyorum. Şimdi bırakıyorum. Çünkü her şey bir döngüdür. Rüyada, dönüşümde, korkuda. Gece ne kadar derinse sabah da o kadar aydınlık olabilir. Ama bunun için bilinçli bir kapanış gerekir. Ve şunu asla unutma. Rüya seni tanır, seni izler, seni anlatır ve sana sadece hazır olduğun kadarını gösterir. Korkularınla, arzularınla, meraklarınla sen neysen rüyada odur. Rüyada karanlık figürlerle yüzleşmek sadece savunmak için değildir. Bazen tanımak içindir, onlar sana ait olabilir. Bastırdığın bir duygu, geçmişten gelen bir iz, çözülmemiş bir karma. Her figür bir şifredir ve her korku çözüldüğünde bir öğretmene dönüşür. İşte o zaman gece sadece dinlenme değil, uyanışa da dönüşür. Rüyalar sadece bilinçaltının oyunu değildir. Onlar ruhunun günlüğüdür. Evrensel bilgiyle kurduğun bağın aynasıdır ve bazen de bir başka dünyanın kapısıdır. Gördüğün her şeyin içinde belki de seni yeniden tanımlayacak bir parça vardır. Bir hatırlama, bir dönüş, bir yeniden doğuş.